Merhaba Kral Artar arkadaşlar. Bugün bir Nisan iki bin on dokuz Pazartesi günü, İzmir güneşli bugün. Vallahi öğlenden sonra güneş çok güzel açtı. Bu hafta sanırım hep yirmi yirmi bir derece güneşli havalar var İzmir'de, bekliyoruz. Ee, Bursa'da biliyorsunuz ki birinci ayak favori geldi. İstediğim gibi olmadı. Ben dört ile bir arasında çok ısrarda kaldım ama zaten kendi kuponumuza da dört dört dokuz bir yattık. İkinci ayakta e, Maycem'i size söylemiştim, ısrarından dolayı dedim. Üçüncü ayakta favoriler, e, kürler var dedik. E, üç dört tane beş tane at yazdık ama sürpriz olmadı. Sürpriz diye bekliyordum. Bazıları telefon açıyor, abi işte üçüncü ayakta bu kadar çok at yazdı, sürpriz gelecekti, niye gelmedi? Arkadaşım at ata her zaman geçiyor. Zaten her şeyin garantisi olsa oh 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 ben her gün burada altılıyı alayım, parayı koyayım cebe, gidelim. Mesela şimdi Urfa'da var. Ben Urfa'da kafayı banko yazacaktım ama alternatif seçenekler sunacağım size ama kimileri hepsi yapıyor ilk ayağı, ben gördüm. Keşke her şeyin garantisi olsa da biz de altılıyı yakalasak da sağda solda millete borcumuz olmasa, değil mi Tugay?
Ha, aynen öyle.
Allah billahi ya. Elemanlarımla bak ben burada video çekiyorum ya. Bak şuraya çay saatimde sizlere destek çıkıyorum. Bazı adamlar telefon açıyor, abi böyle böyle diyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz, ben samimiyetime güvenerek sizlere bu oyunu veriyorum. Atla saklamıyorum, gizlemiyorum de. Velhasıl Urfa yarışlarını geçelim. Handikap on yedi beş yukarı. on safkanın koşacağı bin dört yüzlük yarıştaysa arkadaşlar Tilki'yi Can dostumla birlikte favori hanesinde görüyoruz arkadaşlar. Can dostumun şöyle bir galobunu inceledim. Çok farklı bir galopla karşı karşıya geldi ama ben Tilki'ye daha çok güvendim. Normalde aslında ben Tilki'yi tek vermek istedim. Aslında Tilki'yi çok çok tutuyorum. Çünkü virajı önlerde alacak olan birçok safkan var burada. Bir numaralı Büyük Eren kafayı alacak. Daha sonra Avan çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Virajda, hatta virajı döndükten sonra kafayı alacak. Bir yarışı bitirmeye çalışacak. Altın Kralsınız desen zaten son yarışında mükemmel bir sprintle gerçekten Kabakum'da o kadar güzel sprint attı ki zaten o yüzden dolayı yazıyorum. Ben öncelikle Tilki'yi tek veriyorum arkadaşlar. Küçük oynayacaklar için, büyük oynayacaklar için dört numaralı Avon çıktığı gibi bitirir. Daha sonra ise etkili sprintiyle dokuz numaralı Altın Kralı Kemal Kurt idaresine değerlendirdim arkadaşlar.
Ee, hani
Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman ise şartlı beş dişi bin dört, bin üç yüzde dört yukarı, İngilizlerde ise
tamam hadi. Sinan'ın yanına gidiyorum ben.
iki, dört, altı, sekiz safkan verdim. on safkanın koştuğu bir yarışta ise ben burayı çıkartamadım arkadaşlar. Öncelikle favori hanesinde yer alan iki numaralı Pirişi, Victoria Galop yavrusundan dolayı favori hanesinde yer alınıyor. Daha sonra ise yedi numara Stayr Goring Necmi Altın idaresinde formda bir safkan, aman dikkat. altı numara Quick Selema Halil Polat idaresinde son yarışını kazanan bir safkan, haliyle de formda olduğunu gözüküyoruz. Daha sonra üç numara Glenn Voletti Mehmet Ali Aktürk idaresinde koşturuyor. Geçen haftaki koşusunda ben tek vermiştim sanırım galiba alternatif olarak. Dikkat edin demiştim. Ben yine bu safkanı kolluyorum arkadaşlar. Daha sonra sekiz numara Fairy Danger dokuz numara Leon Master Bekir Bektaş idaresinde değerlendim arkadaşlar. Aslında burada dişi dişi diye yazmak isterdim ama dişi diye yerim yoktuğunun dolayı da yazamadım. Bilginiz olsun. Yer alanlar varsa yazabilir ve beş numaralı Mavişime dikkat diyelim. Kuve yavrusu herhangi bir şekilde de bir şeyler yapabilir. Kısa vade sekiz, üç yaş bin dokuz yüz ise Zanapalı biliyorsunuz ki söylemeye gerek yok. Bu gruba göre çok çok üstün bir safkan. Adana ve Urfa yarışlarında koştu. Adana'ya gitti. Urfa'da bir birinciliği vardı Zanapal'ın. Daha sonra Adana'ya yarış gitti. Bugün Urfa'ya da tekrar geri döndü. Haliyle de favori hanesinde yer alıyor. Ama ben sekiz numara Yoklu'nun Menderes Avşar idaresinde son yarışını kazanan ve bu yarışa itina hazırlandığını görüyorum. Müthiş bir galopla karşımıza çıkıyor. Daha sonra ise dört numaralı Fedai'nin anne tarafından pedigrisi çok güzel arkadaşlar. Annesi Alakuş, baba tarafı Son of the Sun. Ee, bu yarışın Son of the Sun'ın biliyorsunuz ki yarışlarını izlemişsinizdir daha önceden. Bundan yedi sekiz sene önce güzel yarışları vardı Son of the Sun'ın. Ben buraya dokuz, sekiz, dört diye tasfiye ediyorum. Eğer şayet burada üç safkan dışına çıkacak olursa galoplarında güzel gereken, güzel gördüğüm iki numara Bonanat, on numaralı Prenses Golda, üç numaralı Çelit, tabi Keyfin Vurit Çilit diye ben yorumluyorum. Yani buraya çok safkan yazmak istiyorsanız ben üç tane safkanı görüyorum burada. Şartlı beş, şartlı dört, beş yukarı bin sekiz yüzde dokuz safkanın koşacağı bu yarışta ise bin sekiz yüz mesafelik bu yarışta Cevher'i haliyle günün alternatif teki olarak sizlere sunmak isterdim. Fakat mesafenin atı olduğundan dolayı bir numaralı Altın Sivas'ız oyun oynanmaz diyorum. Sayın e, Resul Ünlü'nün atı Altın Sima Urfa'nın iyi bir atlarından birisi. Bunu hepimiz de biliyoruz. Daha sonra ise dokuz numarayı Yalaz Bey'i Necmi Altın İdaresi'nde Sayın Mahmut Çelik e, ait Yalaz yavrusu, annesi Akıl Sultan. Son iki tane üçüncülüğü var artık. Ben bu yarışı alacak diye düşünüyorum ama ben her ihtimale karşı bir iki dokuz dedim. Çok çok sürpriz olursa burada, eğer benim safkanlığımın dışına çıkacak olursa altı numaralı Harman Şallı'yı görüyorum ve beş numaralı Aloğlu'mu şey üç numaralı Seçkiner'le beş numaralı Aloğlu'mu e, sürpriz hanesinde, bomba hanesinde görüyorum. Eğer kafada beşli ganyan, altılı ganyanda ilk ayakta beşi tek açacaksanız burada bir iki dokuz verdim. Yanına at yazacaksanız üç ile beşi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de altıyı, özür dilerim. Maiden dört yaş bin sekiz yüzde on safkanın koşacağı bu yarıştaysa arkadaşlar ben e, galobuna güvendiğim iki numaralı Atik Reis Halil Parar idaresinde benim alternatif tekim arkadaşlar. Sürpriz hanesinde alternatif tekim. Gelir gelmez. Gelirse dört liralık beş liralık ganyan da gelir. Gelmezse bir şey diyemem. Favori hanesinde ise Karaoğlan Bey'i görüyorum. Arkadaşlar Hüseyin Altun Kılıç idaresinde. Form, formda bir e, jokeyinle birlikte, aprantisiyle birlikte. <laughs> Zaman zaman ters yarışlar çıkartan üç numaralı bir simanın galabı saklanmış. Sancak Bey yavrusu. Sancak Bey'ine dikkat edin. Urfa'da bunun babası Sancak Bey Urfa yarışından çok güzel yarışlar çıkardı. Bunu hepimiz de biliyoruz. Ve daha sonra ise yedi numara, yedi numaralı Tumbul Aydın'ı itinayla bu yarışa hazırlandığını görüyorum. Ben burada iki tek, rakip üç, dört, yedi görüyorum. Eğer çok çok sürpriz çıkarsa Terkan Bey'i yazabilirsiniz ya da Derin Sultan'ı yazabilirsiniz. Ben tuttuğum safkanları veriyorum. Sizin de illaki tuttuğunuz safkanlar vardır. Son ayağa geldik işte on sekiz atın koşacağı bu yarışta ise ben dört tane safkan verdim arkadaşlar. Benden bu kadar. Gelir gelmez yapacak bir şey yok ama ben inanıyorum ki bu safkanlardan dışına çıkacağını düşünmüyorum. Galoplarına göre hareket ettim, yarışlarını izledim, tek tek analiz ettim. Ben bu dört safkanın dışına geleceğini e, inanıyorum. Hatta size şöyle bir yorum yapayım. Arkadaşlar Etopyalı Vedat Kızmaz idaresini görüyoruz. Güzel yarışlar çıkartıyor Etopya'yı ama ben galobunu beğenmedim Etopya'nın. Haberiniz olsun. Benim öncelikle yedi numaralı John İş'in viraj döndükten sonra yarışlarını izledim. Virajı alıyor. Döndükten sonra takip ediyor. Etkili sprintiyle potaya kadar yakınlaştırmaya çalışıyor. Ben de öncelikle John İleş ilk atım. Daha sonra on üç numaralı Bilekkaya Mustafa Işık idaresini koşturuyor. Kötü gidişata dur demek isteyecek. Virajı aldıktan sonra John Eleş'in arkasından takip edeceğini düşünüyorum. John Eleş'le birlikte sprint atacağını düşünüyorum. Daha sonra dört numaralı Nevhan Adana'dan gelen bir safkan. Bir birinciliği var. Bugün e, Kabakum'da şansını deneyecek Nevhan. Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek. Çıktığı gibi de bitirebilir Nevhan. Sprint de atabilir. Çünkü Kemal Kurt bu safkanı çok iyi tanıyor. Bilginiz olsun. Yine Kemal Kurt da koşturuyor. Ve son olarak ise bu yarışı çıktığı gibi bitireceğini düşündüğüm on numaralı Milli Oğlum Hasan Demirbaş idaresinde ben veriyorum. Yani yedi, on üç, dört, on safkan dışına çıkacağını düşünmüyorum. Eğer çok çok yazmak isteyenler var ise, ben favoriden yapmayacağım diyenler var ise iki numaralı Hacıvat, on altı numara Düşes, on yedi numara Kızgın Demir yazabilirler arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kuponumun tamamı yüz elli bir lira. Küçük kupon ise on liralık bir altılı verdik arkadaşlar. Bursa yarışlarımız gidiyor. Hoş geldin. Bursa yarışlarımız gidiyor arkadaşlar. Son iki ayağa kaldık. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Sıkıntı yok. Burada da tahminimi vereyim sizlerle arkadaşlar.
Yorum yapıyoruz ya.
İyi.
YouTube'da paylaşıyoruz. Oyunumu gördünüz arkadaş. İlk ayakta bir numaraya beş numaraya güvenenler var ise diğer yerdeki tuttuğum safkanları yazabilirler. Şansınız bol olsun. Eğer son ayakta ben iki numaraya güveniyordum Biranda'ya. Kendi kuponumuzda iki numara Biranda tek çıktığı gibi bitirir dedik Sinan Özen'le. Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek son ayakta. iki dokuz arasında kaldık. ikiyi tek attık. iki dokuz varsa son anda Bursa'da tutarsa sanırım bu para vereceğini düşünmüyoruz ama eğer burada tabela ayağında sürpriz bir koşu gelirse, mesela iki numara gelirse, orada iki numara vardı galiba. iki numara gelirse e, Big Man dört beş lira ganyan da gelir. Sonunda da iki numara dört lira ganyan da gelse yine altılı Bursa altılısı bir bir buçuk milyar diyebilip diye tahmin edebiliyorum ama tabii biz şu an Bursa'ya bakmıyoruz. Şu an Bursa yarışındayız. Neyse arkadaşlar, yazdığınız ganyan bol, yazdığınız atlar şansınızla birlikte olsun. Tuttuğunuz atlar ganyan olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Yarın Adana ve Kocaeli yarışları var arkadaşlar. Kocaeli'de iki tane alternatif tek var. Bursa'da da iki tane alternatif tek var. Bakalım yarınki yarışları da hepimiz izleyeceğiz. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum.